When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Other dancers may be on the floor, and there by my eye we see only you. Only you have that magic stick. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violin long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor. Near by my eye we see only you. Only you have that magic stick. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Swim smooth, swim me now. When marimba start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Sway me more, sway me more, sway me more, sway me more, sway me more.
Aa,
Vallahi böyle bir bir şey beklemiyordum açıkçası.
ben de.
<laughs> Böyle bir şey.
Aa, inanamadım şu an.
Böyle bir şey derken böyle bir olay.
Ya böyle bir olay anlamında söylüyorum.
Böyle bir görüntü.
Evet.
Yani sesten görüntü meç etmedi bende.
Allah Allah. Bende de.
Yalnız yazık olacaktı. İsim neydi?
Şehram.
Şehram, nereden geliyorsun?
İran.
İran.
Ya.
Hoş gel.
Antalya'dan katılıyorum zaten.
Ya deyip biliyor musun?
Yes. <laughs>
Gökhan nereye? İşin mi var? Evet. İran'dan geliyorsun Gökhan.
Antalya'dan geldim.
Antalya'da yaşıyorsun.
Evet, Antalya'da yaşıyorum. Aslında İranlıyım.
Ha tamam, süper. Kaç senedir Türkiye Gökhan?
<laughs> Ben e, dört yıl.
Kaç senedir Türkiye'desin? Dört yıl.
Evet.
Ne güzel ya.
Ne kadar güzel. Evet. Hadise sen Şehram'la konuş, ben de Gökhan'ı tutayım.
Peki. Ee, öncelikle çok sevdiğim bir şarkı bu. Ya çok e, açık söyleyeceğim, çok emin olamadım ilk. Neden? Çünkü evet İngilizce'de bazı kelimelerde biraz Hoşuma gitmeyen şeyler oldu. E, soundlar oldu. O yüzden bir tık fazla düşündüm ve son an bastım ama mutlaka birlikte çalışırsak bu konuda size yardımcı olmak isterim.
Ben teşekkür ederim.
Kendi dilinizde şa- şarkılar söylüyor musunuz?
Ben e, söylüyorum ama e, biraz zor yani onun için buraya e, takıldım ki yani lehçeme biraz şey olsun. Siz telaffuzları bana şey yap e, biraz e, telaf iyi olsun.
Evet.
Korkuyorum yani kendime güvenli değilim ama şu zaten bestekarım yani şiir yazıyorum, müzik yazıyorum.
Farsça söyle. Farsça, Farsça söylüyorsun.
Farsça söylemek mi?
Evet tabii ki okey.
Ha, Farsça söyleyebiliyor musunuz?
Farsça söyleyebiliyor musun Farsça? Onu yanlış anladı.
Çok evet.
Yanlış.
Öyle mi?
Evet.
Ha, başka anladım.
Aa, ben sandım Türkçe söylüyorum. Aha evet.
Ya kendi dili deyince Türkçe anladı.
Evet.
Yok, Farsça.
Evet. Çok çok.
Minik bir şey söylese.
Farsça, Farsça bir şarkı var mı çok sevdiğin?
Var ama ben gitarla çalıyorum. Yani şu ben saz çalıyorum.
Gitarla da çalıp söylüyorsun.
Ben evet ben gitar çalıyorum, solo okuyorum.
Var bizde gitarist istemediğin kadar. Kralları var arkada. Belki bilir bizim ta, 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 Tarık Hoca.
Hazır, tamam eğer.
Buyur.
Aha olur. Aha tamam.
Tabii aa ne demek ya.
Aa bravo.
Nasıl güzel giyinmiş maşallah.
Yoksa no way yani.
Şehran, ne söyleyeceksin Farsça?
Evet Şehram tekrar sahnede.
آتش آتش موندن با تو تو دلم ریشه دوونده. چشم من چشم من مرگ دلم رو توی چشمای تو دیده. منو از تو، تو رو از من اگه آسمون بگیره، توی دشت خشک سینم دیگه عشقت نمی‌میره. بیا تا برای غم جایی نباشه، شاید امروز بره فردایی نباشه. بیا تا برای غم جایی نباشه، شاید امروز بره فردایی نباشه.
Evet. Sen e, Şehram ne iş yapıyordun?
Müzikle iş, uğraşıyorum.
Süper.
Antalya'da çıkıyor musun sahneye Şehram?
Az. Çok az, çok az.
Ha? Çok az.
Çok az.
Peki ne yapıyorsun Antalya'da?
Bazı zamanlar. Ben kendim yani rock grubum var. Arkadaşlar geliyor bazı zamanlar beraber. E, aşk için, sadece kendimiz için çalıyoruz, saz çalıyoruz, okuyoruz.
Ne güzel.
Şehram önce sebebi sonra da kimi seçtiğini söyle bize.
Bir şey önceden söyleyebilirim.
Tabii.
Tabii. Beni çok zordu burada. E, Bu muhteşem orkestra çok e, ve bu pro- güzel program ve büyük sanatçı, sanatçılar çok zor yani ben, hem konuşmak hem okumak bana şimdi ve heyecan da ki zaten tabii ki var, bilginiz var. Ve yani o ka- kapıdan hemen gelirken çok heyecan, heyecanlıydım. Bilmiyorum, o tiyonlar da öyle oldu ama titonlar.
Evet.
Ne söyledim sadece yani Allah'tan istedim yani ya donacaklar ya donmayacaklar Allah.
<laughs> Ne diyor Şehran hiç anlamıyorum.
Ama
Şehran ne diyorsun canım?
Bir şey.
ses gelmiyor.
Ses, hayır, sorun ses geliyor işte.
Şimdi geliyor. Hayır ne diyorsun ne diyor?
Aa pardon.
Ses. Hayır, diyor ki kapıdan gelirken diyor çok heyecanlıydım.
Bir heyecan bir heyecan diyor Şehran.
Evet, heyecanlandım.
Evet çok heyecanlıydım.
Sizin gibi değerli sanatçılara karşılık söylemek hem de sözlerle beraber çok da kolay değil.
O da büyük bir heyecan diyor.
Sonuçta Türkçe. E bunların hepsini başardım ve burada olduğum için inanın çok mutluyum.
Evet Şehran.
Ve O Ses Türkiye'de finale kadar gitmek istiyorum diyor.
Aa Şehran. Ama gömlek ve ayakkabı pes.
Teşekkür ederim.
Evet. Karar. <laughs> Karar öğreneceğiz.
Ben Hadiseni seviyorum.
Hadise diyor.